Sahil evlerindeyiz. Şimdi abi inanılmaz balık tutuyor.
Balık yakalayan bir abimiz de.
Evet, kova böyle.
Çek, bak şeyi çek Asiye, geleni çek, geleni.
Geleni çekiyorum. Evet. Oy maşallah.
Bu daha büyük.
<laughs> Bu daha büyük.
Şansına Asiye. Git dolaş o tarafına, balığı çek Asiye.
Ay maşallah. Oh, oh.
Ya da bu tarafa gel.
Bu taraf daha güzel tutuyor ama ışığı. Oo, çok güzel valla. Maşallah maşallah. Bu kaçıncı oldu?
Az geriye gel.
3 mü? 6 mı? Oo. <laughs> Maşallah.
Kocaman.
Ekmekle mi tutuyor?
Kocaman balığını.
Ekmekle tutuyor valla.
Aa.
Oo maşallah.
Vallahi bu levrek gibi de duruyor ama şey bu herhalde.
Kefal.
Kefal kefal.
Kefali sendedir.
Şaka mısın? Bunların hepsini burada mı tuttun?
Olmasın, iğne gelmesin. İğne gelmesin.
Ha, iğne. Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsini burada mı tuttun?
Asiye, tuttum.
Başka denizde